Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz. Şu ponçike bakın. Kucağımdaki ponçik. Evet, şu an saat sanırım 8'e geliyor. Biz hazırlandık. Birazdan çıkacağız. Tatile gidiyoruz ya. İlk tatilimiz kızım. Evet, çocukları hazırladık. Son eksikleri koyduk vesaire derken şimdi artık çıkacağız. Yolda bir şeyler alırız, hani atıştırırız, kahvaltı yaparız diye düşündük. Şöyle Meyra'mla bir giriş çekmek istedim. O da şu an kendinden geçti. Anne ne yapıyorsun ya? He, değil mi? Anne ne yapıyor? Güzel kızım. Evet, şimdi hemencik çıkalım arkadaşlar. Yolda bir şeyler alalım. Güzel bir yolculuk bizi bekliyor. Bakalım 3 çocukla nasıl geçecek. Meyra tam şu an böyle beslenme saati geldi. İşte onu hallet falan derken şimdi muhtemelen yol boyunca inşallah bir aksilik çıkmaz. Güzelce uyur. Zaten yolumuz yani öyle 3 saat, 3,5, 4 saat falan sürebilir. Bakalım. Değil mi? Tamam, hadi bakalım hazırlanalım. Ve evden çıkış yapıldı.
Evet, yolculuk başladı.
Evet, ilk durağımız kahvaltılık bir şey almak arkadaşlar. Nereden alırız sence? Yani nerede?
Yol üstünde buluruz sultanım, herhangi bir yerde. Tesisler oluyor ya, dinlenme tesisleri.
Ha, iyi bak. Ne dedin?
Bu ayrıntı çok önemliydi şu anda.
Her fırsatta bunu dile getiriyor. Geçen Instagram'da işte böyle konuşmalı çekiyorum. Bir yandan arkadan yine aynı şeyi söylüyor. Biliyorlar anneciğim, biliyorlar.
Süpersin oğlum sen.
Süper o. Evet.
Evet.
Öyle yani arkadaşlar. Önce kahvaltılık bir şey alalım. Benim kafa gidiyor biliyor musun?
Vallahi hemen bulalım. Aa, seçme kahvaltı 2 kilometre sultanım.
Tamam.
Hemen alalım.
Mihra'nın saçına bakın. Yolcu saçına.
Buyur kızım. Tamam, mama alalım mı mama?
Şarkı istiyor sanırım.
Ha, şarkı istiyor.
Hadi bakalım.
Tamam ay.
Daha hiç yol gelemeden. <laughs>
Aynen.
Yani şurada 5 kilometre bile gitmedik dermiş.
Aynen.
Hemen bir yerde durduk. İlk önce kahvaltımızı yapacağız. Menemen vesaire.
Evet.
Yiyeceğiz inşallah.
Mihra bak senin de geldi.
Ah, bak. Evet, sana da böyle verelim.
Küçük çatal varsa ondan. Ha, yok mu?
Küçük çatalımız yok da plastik var.
Tamam.
O da bir batabilir elinde.
Oynasın, sıkıntı yok, oynasın. Tamam. Teşekkür ederiz.
Nerede? <laughs> Evet, şimdi menemenimiz gelecek. Kuymak söyledi Burak, bir de ondan yiyeceğiz. Bakalım böyle kahvaltımızı yapacağız.
İyi bakalım.
Sonra artık güzel bir yola çıkarız.
Ay.
Evet, kahvaltımız geldi. Mıhlama gelecek. Daha şöyle menemen biz bu kadar büyük beklemiyorduk.
Tek kişilik bu.
Tek kişilik mi? <laughs> Bayağı büyük ya.
Ha.
Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Sonra yola devam.
Hadi bakalım.
Çaylarımız da gelin. Hoş bulduk. Çaylarımız da gelir şimdi. Hadi bakalım.
Ankara'dan simidi.
Evet, o ne simidi Eymen?
Ankara'dan simidi.
Ankara'dan simidi.
Bu ne?
O da tereyağlı simit.
<laughs>
Ha, onu da. Hadi bakalım.
Kahvaltımızı yaptık. Artık çıkabiliriz. Eymen buğra hala <laughs> simit yiyor. Mihra Aksa da şöyle mamasından istedi. Aslında uyku öncesi içiyor ama bakalım. Muhtemelen uyumaz diye düşünüyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Evet, artık çıkabiliriz yola he?
Eyvallah.
Ay çok...
Basalım artık gidelim.
Aynen öyle. Ama <laughs> hoş bulduk. Yolda böyle hani gezilecek bir yer görürsek dururuz. Ama böyle direkt gideriz diye düşünüyorum zaten.
Hadi bakalım. Afyon'da gezeriz belki. Ha?
Aynen. Ya şöyle biz aslında onu söyleyecektim. Afyon'a gidebiliriz bugün. Hani otele gitmeden önce bir Afyon yapabiliriz. Sonrasında otele gidip birkaç gün hiç çıkmamak. <laughs> Birkaç gün tamamen.
Aynen öyle.
Bu arada nereye gidiyoruz onu söyledim mi ben? Afyon'a gidiyoruz.
Söyledik ya sanki.
<laughs> Yok, videolarda söylemedik.
Vallahi ben de hatırlamadım. Ana biz birbirimize mi söylüyoruz sürekli?
<laughs> Afyon'a gidiyoruz. <laughs> Tabii ki yine Aforia Otel'e gideceğiz arkadaşlar.
Allah. Evet.
Aslında farklı bir yere de gidebilirdik. Düşündük de onu. Ama
Ben sana bıraktım.
evet, kedilerimizi de bıraktık.
Evet.
Antalya vesaire de olabilirdi aslında. Hani Antalya Villa oluyor ya böyle.
Evet.
Ama çok uzun bir yolculuk yapmadım. Yapmak istemedim hem ilk kez 3 çocuklu olacak diye. Bir de gerçekten dinlenmek istiyorum. Yani şimdi Antalya'ya gideceğiz, o kadar yol. Biliyorsunuz çocuklarla o 9-10 saati bulur ki varış.
Ondan sonracıma orada yani şu an benim termal ihtiyacım var açıkçası.
Bir sus kız.
Aşkım.
Heh, tamam.
Şu an benim termal ihtiyacım var bildiğiniz yani hem taşınma hem doğum vesaire vesaire derken şu an böyle termal çok iyi gelir. Bir de havalar soğuk biliyorsunuz ki o iyi gelir diye düşündük.
Evet.
O yüzden tekrardan Afyon'a gideriz ama bir sonraki tatilimizde farklı bir yere gidelim ya. Farklı bir yer de olur yani.
İnşallah.
Yine Aforia Otel'e gidiyoruz çünkü çocuklarla en böyle nasıl diyeyim gerçekten tatil yapabildiğimiz yer <laughs> orası.
Aynen. Dinlenebildiğimiz, keyif yapabildiğimiz, çocukları yatırıp kafede takılabildiğimiz en rahat yer orası.
Aynen. Aynen ya, yoksa öbür türlü olmuyor arkadaşlar. Nereye gitsek hep ya termali dışarıda oluyor ya da havuzu dışta oluyor, odadan çık vesaire. Burada en azından her şey odada, çocukları da sokasımız var zaten.
Aynen öyle.
Meyra'ya boyun simidini falan da aldım. Hem de böyle dediğimiz gibi yani çocuklar hem eğlenebiliyor. Çocuk oyun alanları var. Orada mesela biz kafede oturuyoruz, onlar oynuyor. Hatta yeni bir yetişkin çocuk oyun alanı yapmışlar.
He, çok merak ediyorum. Bakalım nasıl olmuş.
Aynen hani daha hiç görmedik, bakalım nasıl yapmışlar ama her gittiğimizde bir şeyleri geliştiriyorlar. O güzel. Ay sütlacını özledim oranın. <laughs> Aklıma geldi şimdi. Yani öyle en dinlenebildiğimiz, üç çocukla gerçekten tatil yapabildiğimiz dediğimiz yer. O yüzden sürekli bizi orada görebilirsiniz yani.
Aynen öyle.
Bu tatilde orada yapmak istedik. Ama bir sonrakinde harbiden farklı bir şey yapalım artık yani.
İnşallah.
Bakarsınız Ruşenciğimle yaparız. <laughs> Ruşenciğim evet, Türkiye'ye geliyorlar, taşınıyorlar biliyorsunuz zaten.
Aa, onlar gelecek değil mi? İnşallah. Bak,
Kapadokya tatiline gitmiştik beraber. O zaman da Haris abi yoktu.
Eymen vardı bizde bir tek.
Aynen bize tek çocuk. Onda tek çocuk.
Ronya vardı.
Mert yoktu.
Ronya şu an o zaman Eymen kadardı. 3 yaşındaydı değil mi?
Evet, evet. Ve çok güzel bir tatil yapmıştık. Yani tadı damağımızda kaldı diyebilirim.
Ver babacığım.
Ve mutlaka yine bir şey yapmak istiyoruz. Bir gelsinler, taşınsınlar. Bir aynen alışsınlar.
Onlara bir hoş geldin tatili yap. <laughs>
Ondan sonracığıma yine bizi bir arada görürsünüz. Hadi bakalım biz yola çıkalım. Artık bir yerde görüşürüz.
Marakası salla. Sağa sola salla. Marakası salla. Sağa sola salla. Haydi dur.
Döne döne salla. Koşu koşu salla. Hadi bakalım. Yukarıda salla. Aşağıda salla. Yukarıda salla. Aşağıda salla. Haydi. Ne diyor?
Evet arkadaşlar, biz Afyon'a geldik. Şöyle Afyon'a bir uğradık. Şöyle hızlıca bir bakınacağım. Ondan sonra otelimize geçeceğiz. Şöyle outlet kısmındayım Karaca'nın. Bir alana bir hediye var. Burada bayağı şeyler var böyle ıncık bıncık. İyice detaylı bakınca buluyorsunuz. Şöyle. Bakın mesela burada da setler var. Bazen bir tanesi eksik oluyor. Ondan sonracığıma bir parçası mesela kırık olabiliyor. Bu ne kadar acaba? Burada bir fiyat yazıyor ama genelde kasada iniyor. Şöyle ben şimdi bayağı bir bakacağım. Çekebildiğim bir şey varsa da çekeceğim sizlere. Şöyle aksesuarlar, şöyle kaplar, çaydanlıklar. Düşünebileceğiniz her şey var. Sadece birazcık böyle detaylı bakmak gerekiyor. Güzel şeyler bulmak için. Bunlar neymiş bakayım. Üstü kırık mesela. Evet arkadaşlar, outlet'ten çıktım. Şu Mare Lorem'e gireceğim. Ondan sonra artık canlarımın yanına gideceğim. Otele giriş yapacağız inşallah. Geldik. Şimdi birazdan giriş yapacağız arkadaşlar. Hemen odaya girmeyeceğiz. Dedik bir çocuklara çorba içirelim. Sonrasında parkta oynasınlar. Sonra odaya geçelim. Acelemiz falan yok zaten. Eymen ne yapıyorsun annem? Hava da şu an böyle biraz güzel. Hani soğuk yine ama güzel. Meyram da burada. Uyuyor yavrum benim. Hadi bakalım. Baba da Mihra'yı hazırlıyor. Ne yapıyorsun annem? Aa, oradaki çiçeği mi alacaksın? Onu ben sana sonra veririm, tamam mı? Hadi bakalım. Aha, yürüyor benimkiler. Gel Eymen buram annem.
Gelin bakalım. Özlemişim ya.
Mihran <laughs> yürüyüşü. <laughs> Yavrum benim. Yürüyen bir mont. Ay şöyle. Hadi bakalım.
Şimdi buradan çekilelim mi?
Eymen dikkat et annem, tamam mı? <laughs> Ne oldu? Evet, ne yaptı abi?
Gençler normalde Foria kafenin içinde küçük bir park yeri vardı. Orayı kapatmışlar. Yani kafe olarak kalmış sadece. Resepsiyonun hemen bu tarafına da Aforia Çocuk Kulübü yapmışlar. Böyle giriyorsunuz. Galoşlar var. Çocuklar için ayakkabılık var. Burada da böyle etkinlik yerleri var. Çok güzel. Bakın. Öyle.
Babası bağırıyor sana.
Efendim? Efendim? Ay ne yapıyorsun sen? Ay. Ay bulanıklaştı.
Çok mutlu şu anda.
O, babacım o neymiş? Ne kadar güzel yapmışlar değil mi?
Evet, trambolin var vesaire, çok güzel.
Evet evet.
Kaydıraklar.
Böyle. Gençler hemen şu arkaya da yetişkinler için bir yer yapmışlar. PlayStation, bilardo, masa tenisi, langırt, basket. Bakın böyle. Çok güzel bir alan yapmışlar. Ya akşam Beyza Hanım'la bir PES mi atsak acaba? <laughs> Çok severiz. Evet, çok güzel. Her geldiğimizde bir yenilik. Kızım da burada. Bay kızım da burada, Can kızım da burada uyuyor. Zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge. Ne oldu? Hadi at kendini Mihra. Oh. Mihra, oraya at, oraya. Zıpla.
Zıp zıp zıp.
Hop. <laughs>
Cumburlop derdi. Hop hop.
Eymen Buran da orada oyuncaklarla oynuyor. Heh. Mihra burada zıplaman lazım. Mihra burada.
Annenin elini tutacak mı? Bak bir de öyle yapalım. Gel. Gel bak şimdi.
Hop.
Tamam mı?
Gel bakalım.
Zıp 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 zıp.
<laughs> Hadi bakalım kızım.
Bak şuraya yakınlaş. Dur be. Şuraya yakınlaş anneciğim. Heh. Hadi çık bakalım.
Hele hele.
Çık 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 çık.
Hoppa.
Aman.
Aferin oğluma.
<laughs>
Ne güzel kaydın öyle. Aferin kızıma benim. Hadi.
Aferin, aferin. Hadi hop.
Hop.
Geç, ben geliyorum.
Hadi geç oradan. Geç oradan. Yürü. Geç geç geç.
Heh, orada biraz dikkat edin.
Be.
Şu şeyde birazcık şey olabilir.
Aha. Mihra buradan geç kızım.
Şuradan eliniz giriyor.
Ha, buradan gidiyor mu? Geç buradan. Geç buradan. Hop.
Çok dikkatli ol.
Hop. Anam. <laughs> Çok güzel ya. Koştur. Hadi kızıma. Hadi çocuklar dikkat edin, kayacaklar. Efendim.
Gel gel, ben bakıyorum.
Eymen dikkat kardeşe. Hop. Heh. Mihra ortadan kızım, ortadan.
Hadi bakalım kay. Ora kaymıyor mu çok? Öbür taraf daha güzeldi. Efendim oğlum. Oo.
2, 3. Evet arkadaşlar, şöyle odamıza geldik.
Ana.
<laughs> Evet, gireceğiz, tamam mı anneciğim?
Gireceğiz babacığım benim. Gençler yine geldik mekanımıza.
Burayı zaten herkes biliyor. Böyle hızlı bir tur yapacağım. Şöyle mutfağımız, içinde her şey var arkadaşlar. Burada vestiyerimiz var hemen yanında. Bazen şu tarafta oluyor, bazen bu tarafta oluyor, değişiyor. Biz sanki en son geldiğimizde de burada kalmadık mı?
Sanki şu arka blokta kaldık ama.
Ha, tamam.
Aynen orada Grand Suite'ler var. Daha herhalde buraya göre şey ama ben dedim ki biraz kafeye yakın olsun.
Evet.
Bir şey olursa koşturayım rahat diye hani.
Tamam. <laughs> Evet, iki tane park beşiği şimdilik buraya koydurtturduk.
Çocuklar.
Burada salon, mutfak arkadaşlar.
Evet.
Şurada, evet, şurada hatta göstereyim.
Amerikan mutfağımız vardır.
Balkonumuz da var. Yazın annemlerle o kadar keyifliydi ki.
Evet.
Yani annemlerle hatırlarsanız o zaman çocuklar yoktu. Geldik. İşte burada çay keyfi, sohbet, muhabbet, çekirdek. Onların keyifleri bir farklı oluyor. Şöyle şuradan da göstereyim.
Oyun oynadık çok.
Evet anneciğim.
Sonra buraya geldik değil mi?
Burası çocuk odası. Çocuklar muhtemelen burada yatacak. Belki Mihra Park Beşik'te, Eymen normal yatakta yatar. Ya da ikisi Park Beşik'te yatar. Efendim?
Yataklarını gösterdik mi?
Evet, gösterdim.
<laughs>
<laughs> Geleceğiz anneciğim, bir dakika.
Gel gel.
Şöyle çok güzel bir oda. Şurada vestiyeri var. Şampuanları falan var bu şekilde. Sonrasında şurayı göstereyim. En son havuzu göstereceğim anne. Burası yatak odası arkadaşlar. Giyme dolabı var. Makyaj masası var. Yine bol bol şampuan vesaire var bu şekilde. En sonda şimdi lavabo kısmı. Burası normal. El yıkama yeri. Normal. Tuvalet. Şuranın ışığını da açalım.
Bye ya.
Evet anneciğim, burası Alaturka tuvalet. Sonrasında burası işte asıl olay bu. Şurası termal suyumuz buraya geliyor. Buradan böyle açıyorsun. Sıcacık havuzumuz odamızda değil mi?
Evet, sonra havuza gireceğim.
<laughs> Burada da hamamımız.
Sonra havuza girerken oyun oynayacağım.
Böyle bu şekilde.
Değil mi?
Evet anneciğim, oyun oynayacağım. Bu şekilde çok güzel.
Evet, elimi yıkayacağım.
Evet, hatta dolduralım, siz oynayın, tamam mı?
Tamam. Ne araba uçak nerede? Arabalar nerede?
Evet, şimdi biz birazcık odada takılacağız. Çocukları bir havuza sokalım değil mi? Banyo yaptırabiliriz olmadı sonrasında hemen.
Sokalım. Olur. Ya da yemekten sonra geç olur.
Ama yemekten sonra da iyi değil diyorlar.
Değil mi?
Oynasınlar.
Aynen.
Vakit nasıl geçecek ki sonra?
Hatta şöyle ben hafif doldurayım.
Aynen.
Rahat rahat oturdukları yerde çıp çıp yapsınlar, şey yapsınlar.
Aynen.
Daha rahat olur.
Güzelce oynasınlar. Meyra'yı bugün şimdilik sokmayız. Onu sonra olmadı sonradan sokarız. Ya da sokabiliriz ya aslında. Değil mi?
Birazdan beslenme saati de geliyor.
<laughs> Aynen. Öyle, hadi bakalım. Meyroş, bu tip ne?
Baby Spa'ya geldik annesi. Bakın burada da benim yavrularım.
Aha.
Yavrularım.
Anne, anne,
Hepsi.
Efendim?
anne bak. Biz havuza yapıyoruz.
Evet.
Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Eymen yavaş yavaş.
Siz buralara nereden geldiniz? He?
Evet. Meyra'ya bakın, çok sevdi.
Anne sen nereden geldin?
Ben de anneannenin karnından geldim. <laughs>
Karnından mı geldin?
Evet.
Evet. Gel kızım.
Ya yok nerede?
Annesi bak 2, 3.
Meyra'ya bak.
Hoppa. Hadi sıra Eymen'de. Gel babacığım. 1, 2, 3. Hoppa.
Meyra'ya bakın, şok. Eymen yavaş anne.
Eymen yaklaşmıyoruz yavrum.
Ve <laughs>
İlk akşam yemeğine gidiyoruz.
evet arkadaşlar, her şeyimizi toparladık, bir güzel yerleştirdik.
Canım sen.
Ondan sonra çocuklar çok eğlendi. Meyra, Allah'ım, onu öyle görmek çok mutlu etti beni.
Bunu bakalım. Bunu ben alayım.
Dur şöyle powerbank'i alayım.
Çocuklar dikkat edin. Burada mısın?
Heh, hepsi burada. Allah'ım, üç çocukla. <laughs> Mihra gel anneciğim.
Hadi.
Aç. <laughs> Evet, üçü de çok çok eğlendi arkadaşlar. Yani gerçekten çok keyifliydi. Meyra'yı da öyle görmek bizi çok mutlu etti. Bayağı mutlu oldu yavrum benim. Suyu zaten seviyordu. Yani banyo yaptırdığımda falan çok hoşuna gidiyordu. Böyle görmek de güzel oldu. Her gün şimdi böyle bir suya sokarız. Termal suyu da iyi gelir. Evet. Biraz dinlendik. Şimdi de dediğimiz gibi akşam yemeğine gidiyoruz. Sonra zaten çocukların yatış saati gelir. Onları yatırırız. Değil mi anneciğim?
Hadi bakalım. Evet, geldik akşam yemeğine. Şurada az önce Almanya'dan bir takipçimle karşılaştım ya.
Evet, ben buraya girerken birinin sesini duydum.
Ay.
Ay inanmıyorum diye. Dedim acaba tanıdı mı?
<laughs>
Hiç de bakmadım dönüp hani. Girdim direkt. Sonra senin yanına geldi değil mi? Ha.
Evet, ay o kadar da tatlı ki onlar da bugün giriş yapmışlar. Bol bol karşılaşacağız inşallah.
Gurbetçilere.
Evet.
Hadi bakalım.
Şimdi böyle menümüz zaten biliyorsunuz buranın lezzetleri çok iyi arkadaşlar. Yeni şey gelmiş.
Bak böyle gastronomi coğrafi işaretli ürünler yapmışlar. Afyon kebabı falan çok güzelmiş. Bu arada bugün şey yokmuş hayatım. Patlıcan böreği yokmuş. Ama baksana ne kadar güzel şeyler var.
Sıkıntı değil ya.
Ben deneyeceğim valla.
Evet. Baksana şey de var. Fellah köftesi. Minik köfteler.
Hı hı. Seversin.
Ya da normal köfte de olabilir.
Evet.
Ondan sonra sulu köftesi var.
Vallahi ben her gün bir lezzet denemeyi düşünüyorum.
Ha, göçe köftesiymiş bu.
<laughs> Oy, oy.
Evet. Ay ne oldu annem? Aa, dikkat edin.
Hayatım ortaya salata ister misin?
Paçanga böreği isterim ortaya.
Tamam, salata ayrı yani salata ister misin? Farklı bir salata. Böyle hani
Salata.
Sezar gibi ne bileyim ya da hellim.
Bir bakalım.
Tamam.
Bir şimdi karar verelim, sonra akşam yemeğimizi yiyelim inşallah. Geldi kebabın. Güzel mi?
Efsane, denemeni tavsiye ediyorum.
Tamam. Ben <laughs> hep olduğu gibi ilk gün hep makarna <laughs> yiyorum. Paçanga da yedik. Çok güzeldi.
Altında ince bir lavaş var. İp ince bak, görüyor musun?
Evet, bayağı ince.
Yoğurt.
Hadi bakalım. Bize afiyet olsun.